Merhaba millet. Bakın sedefkar ustaların koydukları parçalara bakın. Ben burada kafayı yiyorum ya. İpincecik parçalar. Yap yap bitmiyor. Şuraya bakın. Tek tek işliyor bunları. Bir göstersen abi çubuğunu.
Abi yapma Ahmet abi, sır vermeyelim abi fazla ya.
Şu, şu, şu çubuğu göster abi. Allah'ın akıl kârı değil ya. Böyle işçilik mi var ya? Şu çubuğa bakın arkadaşlar ya. Şu hale gelecek o hale.
Fazla da gaz verme abi biz.
Gazı sana veriyorum Recep Baba. Ama yok hakikaten ya.
Fazla gaz verme ya.
Böyle şey mi olur ya? İpincecik parçalar parçalar. Hani tamir dedik de böyle bir tamir yok ya. Mot- motora bile bağlayamazsın yani. Orayı tamir et, burayı tamir et. Şu araları düzelttiler arkadaşlar. Eksikler var ama onlar sonra yapılacak. Şunları artık oynamıyor bunlar. Şuranın parçası da sonra konacak. İşte ora bittikten sonra şu yanlara gelecek. Yanların tamiratı var. Şurası gördüğünüz gibi tamir olacak. Bura tamir olacak. Hep böyle minik minik parçalarla. Evet. Burada da Sedefkar Usta bizim Yunus şu iki parçanın sedef işlerini bitirdi. Bu bitti. Bu bitti. Şimdi elindeki bu var. Daha bir parçayı bitirdi. Şimdi öbür parçaya geçti. Tek tek. Tek tek arkadaşlar. Ölçüsüne göre kesiliyor, biçiliyor. Yerine konuyor. Ondan sonra diğer parça. Bir yıldızlı altı tane parça. Bir de ortasında yuvarlağı var. Yedi parça var arkadaşlar.
İnanmayın abiler.
Abicim aha ben yine nasıl kandırıyorum ha.
Kandırıyor sizi.
Sayın arkadaşlar. Kaç tane var? Altı tane köşe, bir tane yuvarlak var.
Kandırıyorlar.
Ve bundan bir tane iki tane yok. Dikkatinizi çekeyim. Bakın. Şuralar hep eksik. Buralar eksik. Bura eksik. Şöyle göstereyim. Şu karşıyı göstereyim. Bura eksik. Bura eksik. Bura eksik. Her yer eksik yani. Bütün sedefler düşmüş.
Recep Baba. Recep Baba. Nasıl kafayı yememiş bu yaşa kadar? Ben, ben sıkılıyorum o çalıştıkça. İnanır mısınız? Akıllı adam işi değil arkadaşlar bu iş. Ya kırık olmanız lazım ya biraz sıyırmanız lazım bu işi yapmak için.
Japon'u çekerken gösterme. Japon'u çekerken gösterme.
Sen konuşuyorsun, duyuluyor.
Duyuluyor ama işte kritik şey, abi yapma kritik şeyleri.
E mecbur çekiyorsun. Ya abi kritiğini yiyeyim sen. Mecbursun ya. En sonunda bunlara şey bak, sıcak tutkalı sürmeyeceğim mi? Süreceğim. Ha, kaynıyor bak. Of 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 of.
Çok tehlikeli bir kayınçom var usta.
Tutkala bak. Tut, tutkal bak. Aga hakikaten tutkal kaynıyor.
<laughs> Aa şeyleri ne yaptık dünkü kareleri?
Ha.
Hamit abi hani plastik yerleri yok.
Aldınız mı ki? Ha burada kayboldu, hepsi gitti anasını satayım.
Yok o değil.
Ha şey plastikleri mi?
E işte ha burada abi.
Ha.
Kemik.
Hadi ya.
Abi tozun toprağın içinde kaldı. Ben ne bileyim, siz almayınca dedim herhalde bunlara yaramayacak bu. Dur dur şuraya dökeyim.
Hamit babanın kabahati.
Burada mı?
Hamit babanın kabahati abi.
Sedefkar Usta. Sedefkar Usta'nın işi çok arkadaşlar. Ama malzeme çok acayip bir malzeme. Allah'tan bunda eksik yok.
Var mı?
Yeter bunlar zaten.
Bunun sadece sedef eksik.
Tamam. Olmasa plastiğim var abi keser.
Bu malzemenin,
Abi plastik burada abi plastik.
bu malzemenin eksiği var mı?
Kemikleriniz burada yani. Buyurun kardeş, makasla sürtün.
Şu şeyler eksik yani.
Fil dişi.
Şu
Bak bunlar da
Ha.
topuzlar eksik bunda.
Hamit baba.
Fil dişi, doğru söylüyorum.
Bak bunlar da fil dişi. Bunları da böyle takdim et ki.
He.
Bak bunlar fil dişi.
Abi fil dişini, fil dişini şimdi fil dişini mi kullanalım bunlar?
Tabii abi.
Abi
Fil dişi onlar.
alın size fil dişi arkadaşlar. Hatta geçen ben burada gördüm bir tane filin dişini ama nereye koymuş? Arkadaşlar çok ağır bir malzeme. Şuraya koyalım da gene kullanırlar.
Ha burada bak kemikleri göster, kemikleri.
Ah kemikler.
Kemikler de ki bak bunlar kemikler.
Bakın arkadaşlar şuradaki kemikler kaynamış kemikler.
Kaynamış.
İlaçlanmış. İlaçlandı değil mi bu kemikler? Bembeyaz olmuş.
O, onlar çamaşır suyuyla kaynatıldı en az üç su.
Ne kem bunlar ne şey Yunus?
Büyükbaş hayvanın ön, ön ayakları. Söyleyeyim.
Ön ayaklar. Arka ayaklar olmuyor mu Recep abi?
Buyurun.
He?
Ön ayaktan mı oluyor illa?
Tabii.
Arka ayaktan olmuyor.
Bilmem. Telefon kapalıydı bir de.
Olur. Niye olmaz?
Kemik kemiktir ya.
Yani.
Telefon.
Evet, bu da Recep Baba'nın
Ne yaptın anasını satayım? Şimdi açacak hemen hop yapıp kaç geçecek.
Recep Baba'nın
Sen gel al. Ee,
dünüründen beş kilo zeytinyağı oğluna göndermiş.
biliyorum sen gel al. Yoksa onun şimdi.
O da dedim
Kapalı ama sen gel
Maşallah,
aziz Allah,
al, ben açsam hemen fırlayayım.
maşallah.
biz de paylaşacak.
Açmayayım, sen iki tane alıp geliyorum hadi.
Yani saf zeytinyağı dedikleri bu. Nereden geliyor bu? Denizli'den mi geliyor bu zeytinyağı?
Denizli'den abi.
Denizli'nin zeytinyağısı.
Denizli'den geliyor.
Evet. Çamaşır suyuyla falan bembeyaz olmuş. Çamaşır suyu işte kemikleri arkadaşlar bu şekil yapıyor.
beş bin beş yüz lira anasını satayım.
Ne olmuş?
Kredi kartı ödemesi.
Bu ayınki.
Heh.
Vallahi mı?
Vallahi.
Şeyi bir görseydim.
Beş bin küsür lira anasını satayım.
Nereye kaldırdı o?
İşin yoksa öyle dur.
Şöyle geziyorum. Bakın arkadaşlar, bunlar da kemik. Bunlar böyle parça parça.
Ya Recep abi.
Fil dişi, fil dişi vardı da nereye sokmuş onu? Altlarda bir yere koymuştur. Çok ağır.
Al. Al sana fil dişi.
Ah. Arkadaşlar şuna bakın. Bu gördüğünüz fil dişini bu hale şöyle inceliğe kadar kesmişler. Vay anasını ya. Hangi filin dişi bu acaba? İşte insanoğlu ne, nasıl bir mahluk olduğunu görmüştü. Canavar mı yoksa katliamcı mı? Kendi kendini öldüren bir varlıktan ne beklenir ki?
Allah Allah, la ilahe.
Doğaya en büyük zararı veren budur. İnsanoğlu.
Ne yamuklar var.
Arkadaşlar, işler devam ediyor. Her parçada göstereceğim. Her parçayı çekim yapmaya çalışıyorum. Bakın gene sedef işi yürüyor ama şu gördüğünüz iş dördüncü günü. Daha iki üç gün daha işi var bunun. Hani kolay değil. Hani üç günde biter, beş günde biter diye bir şeyimiz yok. Ama görün işçiliği. Sedefkarlık böyle bir şey. Başlığını ne yazacağım bilmiyorum. Görüşmek üzere. Recep Baba, bir şey diyor musun?
Herkese selamlar abi.
Aleykümselam. Sen diyor musun bir şey Yunus'cum?
Abi hayırlı günler herkese.
Allah'ın selamı üzerlerine olsun.
Evet.
Onlar da diyor sıyırmasınlar yeter size. Hadi kolay gelsin arkadaşlar, görüşürüz.